Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün yine YouTube Simülatör 2. bölümüne devam edeceğiz. Hatırlarsınız 178 abone, 92 lira, 26 tane de video çekmiştik. Şimdi daily vlog çekelim. 6 saniye. 4 saniye. Yorumlarda Ahmet Erol isimli bir kardeşimiz 89. kattan atlarken öldüm dememi, yani yazmamı istedi. Onu deneyeceğim. Bakalım ne kadar izlenecek. Bu arada ona buradan teşekkür ediyoruz hani yazdığı için. Yani çok izlenmedi ama yine de idare eder. Hani ne de olsa ilk video. Şimdi de üstüne oyun çekelim. Sonra normal bir video. İyi, sapır güzel izlenmeye başladı. Hani devam ediyor izlenmeleri. İyi ya, videolar güzel izlenmeye başladı. Hani zaten güzeldi. Çok güzel olmasa da hadi. Bu 50 olur gibime geliyor. Aynen 50. 50'yi geçecek. Oo, 10 abone kazandırdı. Sağ ol. 10 abone. Yine güzel. 95 liraya çıktı. Şimdi sapır bugün çekmeyeceğim. Full hani daily vlogla basit vlog çekeceğim. YouTube hakkında video çekelim. Bir de normal bir tane daily vlog çekelim. Şimdi onu çekerken bunu da çekelim. Ne yazalım? John Cena kavga etmedi. Ya da etti olsun. Ama etmedi ya. Boşver. Bence bu güzel izlenecek gibime geliyor. İnşallah güzel izlenir.
Ah, çok izlenmedi. YouTube ile ilgili video da çok izlenmedi. Bugün dediğim gibi sapır çekmeyeceğim. Oo, artı 69 abone. Güzel. Bugün sadece öyle video çekeceğim. Hani oyun videosu yok bugün. Sırf oyun videosu çekmememin nedeni de şu Interesting yükselsin diye. Hani daha çok merak ediyorlar Interesting. O demek. Hatta bir tane daha çekelim. Unicornlar hakkında. 77 izlendi. Güzel. Bakalım kaç para olacak. 95 lira paramız vardı. İnşallah güzel para olur. Yüzü geçer. Yüzü geçtikten sonra şurada daha çok oyun almayı planlıyorum. Hani daha çok oyun aldığımda daha çok izleniyor. O 94 lira fazla kazanamadık. Hatta 1 lira düştü. Olsun. Sapır'ın interestini yükseltti. Sapır yapalım. Sonra daily vlog. Ay basit vlog. Öylesine video. Hani basit video atalım. Sapır güzel izleniyor. O basit videoda yine güzel. 100 olmadı ama o artı 38 abone. Yine güzel. Hani gitgide abone artıyor. Bir tane de Glitter diye bir video çekelim. Şunu da şöyle şu köşeye alayım. Şöyle. Bugünün son videosu olarak da daily vlog atalım. Ne yazalım? Cenazede kalp krizi geçirdi. Bu güzel izlenir mi bilmiyorum. Hani şu an o 75 abone. Güzel. Böyle abone kazanmaya başladık. Bakalım. Var. Tak çekeceğiz.
Tak çekebiliyoruz mu? Bir bakalım. Evet, çekebiliyoruz. Ama enerjimiz yok. Olsun ya. Artık yarın çekeriz. Bir uyuyalım. Enerjimiz fullensin. 99 lira oldu. Bir tane tak çekelim. Direkt yapıştır. Bir tane üstüne sapır. Bir tane de üstüne daily vlog çekelim. Ya da bir tane atsız video çekeceğim. Bakalım ne olacak. Onu da hem denemiş oluruz. Oo, sapır güzel izlendi. Bence tak güzel izlendi ya. İlk videosuna göre 40-44 abone buradan. 533 abone. Oo, 548. Güzel. Sapır değil. Onun yerine bir tane YouTube hakkında video çekelim. Hadi bir güzel izlensin. Sapır mesela 277 izlendi. Güzel. Bu da 100'ü geçti. Bu da güzel. Ya af. Şanssızlık. 128 abone. Ya git be. Olsun, 120 liraya ulaştık. Biz öyle video çeke çeke yükseltiriz artık aboneleri. Bakalım şimdi ne yazalım. Obama ile kavga etmedik. Ya da ettik. Bakalım ne çıkacak. Sapır çektim. Bir tane de normal tag var mı? Yok. Bakalım. Şimdi Facebook hakkında bir tane video çekelim. 17. videomuz. Sapır 22. bölüm. Ya Sapır çok izleniyor. Hani oyun olarak mesela şu an Sapır bayağı güzel izlendi. 200 olacak. Obama ile kavga ettik, güzel. 81. Facebook 80 olur mu? Ya yine kötü şans diyor. Oğlum git ya. Güzel izlendi. Bakalım. Bu sefer ne var? Bunu çekelim. Başka kariyer. Record show. Başka basit game.
Şu an için şunu almayı düşünüyorum. O yüzden mesela daha çok video çekeceğim. Ama şu an video çekemiyoruz. Çünkü diğer videonun eklenmesini bekliyoruz. No, bu da yüzü geçti. Bayağı güzel gidiyor şu anda. Abi eksi 21 abone ne ya? Siz bana abone kazandırmayı değil, abone kaybettiriyorsunuz. İyi bari, bunun interesting'i güzel. Daily vlog. Şimdi ne yazayım? Kardeşimi sokağa attım. Kardeşimi sokağa attım. Güzel izlenecek gibi duruyor. Ama da bakalım tag var mı? Tag yok. O yüzden bir tane video çekelim kamera hakkında. Bakalım, o kardeşimi sokağa attım, güzel izleniyor. Demek ki böyle yaratıcı şeyler lazım. O 29 abone kazandırdı. Böyle devam. 29 abone falan. 480 abone 126 lira oldu. Bence bir tane daha sapı çekelim. Bakalım. 3 olmuş, tamam. Alalım. Şimdi daha çok oyun, yani nasıl diyeyim. Şimdi farklı farklı oyunlar alacağım. Değişik değişik oyunlar çekeceğim. Sapır'ın 25. bölümü yapacağım. Sapır'ı değiştireceğim. Başka bir oyun alacağım. Değişik değişik oyunlar alınca hani nasıl diyeyim, daha çok izleniyor. Mesela şimdi bunu sonlandıracağım. Son 25. bölümünü çekiyorum. Şimdi tag geldi. Çek. Daily vlog. Yok ya, bugün daily vlog çekmeyeceğim. Ya da bakayım interesting birazcık çoğalsın öyle. Hani biraz izleyenler fazla baksın.
O Sapır'ın son bölümü kötü izlendi. Şimdi yeni video alalım. Ne alalım? Biz de YouTube simülatör çekelim bir tane. Ama daha alamıyoruz. 3 tane video çektin diyor. Bakalım şu Sapır'ın son bölümü şey olsun. İyi, artı 21 abone. Şimdi gidelim o şey çekelim. Evet. Çektik bölüm. YouTube simülatör birinci bölüm. Bayağı güzel izlendi. Oo. Bayağı güzel izlendi. Direkt bir tane YouTube simülatör çekelim. Üstüne bir tane tag videosu. Üstüne bir tane normal video. Bakalım şu YouTube simülatörün ikinci bölümü ne kadar izlenecek. İlki 764'tü. İkincisi 700'ü geçecek gibime geliyor. Hani onu geçti. Evet. Ya abi. Of, şu kötü şanslar hiç bırakmıyor bizi ya. Abi ne kadar kötü şans. O bunun interesantı güzel. Babam. Ya dur, babam değil. Ne yazayım? Tuvalette ya lavaboda torpil patlattık. Acaba bu nasıl izlenecek? Bakalım. Zaten yavaş yavaş videonun sonuna geleceğiz. Çok kötü sayılmaz. Abi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hani abone olmadıysanız abone olun. Takipte kalın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.